Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, videoma geçmeden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimleri açık tutmayı ve bol bol yorum yapmayı unutmayın. Başarılı ve karizmatik oyuncumuz Alp Navruz ve sevgilisi Sıla Türkoğlu'ndan uyumlu görüntüler geldi. Arkadaşlar, ben de bu fotoları hemen videomda düzenleyip sizlere sunuyorum. Umarım videomu beğenirsiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun. İyi seyirler diliyorum. Videomu sonuna dek izlemeyi unutmayın. Arkadaşlar, kanalıma abone olup yorum yazmayı, beğen düğmesini basmayı unutmayın. Hoşça kalın, mutlu kalın, takipte kalın.